Selam dostlar, hepiniz Ekonomi Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda ekonominin bir din olup olmadığını, bir inanç sistemi olup olmadığını inceleyeceğiz. Öncelikle ekonomi dinamiklerinden biriyle yola çıkalım. Para. Şimdi paraya olan güvencimiz ve inancımız var. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin 100 TL'lik banknotuyla her sabah alışveriş yapabileceğimizi, her markete gittiğimizde, her hastaneye gittiğimizde o paranın bir karşılığı olduğunu, bir değeri olduğuna bir inancımız, bir güvenimiz var. Bir sabah uyandınız, 100 TL'nin artık bir şey ifade etmediğini, 100 TL hiçbir şekilde alışveriş yapılamayacağını gördünüz ve siz de diğer yüz binlerce, milyonlarca insanlar gibi bu 100 TL'ye olan değeri sıfırladınız ve artık 100 TL sizin için bir kağıt parçası. Yani sürüye güvenerek belli adımlarla parayı değersizleştirdiniz ve paraya olan güveniniz kalmadı. Şimdi olay bu kadar basit değil. Benim çünkü burada eleştirdiğim nokta veri. Veri insan psikolojisiyle alakalı olduğu için bu ekonomi yapıda buradaki verilerin ne kadar güvenli, ne kadar rasyonel temelli olduğunu inceleyeceğiz. Öncelikle enflasyonla konuşmak istiyorum. Enflasyon, şimdi şöyle bir durum var. Enflasyon arttı bir ülkede stokçuluk artar. Stokçuluk arttıkça enflasyon artar. Enflasyon arttıkça stokçuluk artar. Stokçuluğun artmasının temel nedeni alınan bir malın gelecek ay aynı fiyattan daha pahalı bir şekilde alınmasına olan inanç. Yani kişi, stokçuluk yapan kişi ya da tüccar bu malı gelecek ay daha pahalıya alacağından dolayı, yani buna olan inancından dolayı bu malı stoklamaya başlar. Ve böylelikle enflasyon artmaya başlar. Enflasyon arttıkça stokçuluk artar. Bu bir döngü. Şimdi bu döngüde veri kümesi ne kadar sağlıklı onu söylemek istiyorum. Yani hiç kimse enflasyon artmayacağına inanırsa ve stokçuluk yapmazsa malları daha mı ucuz alacağız? Evet, daha ucuz alacağız. Yani enflasyon artmasına rağmen, enflasyon son 3 yıldır artmasına rağmen işte 4. senede artmayacağını düşünürsek ve biz stokçuluk yapmazsak mallar bir nebze de olsa ucuza almış oluruz. Yani aslında buradaki veri kümesinin ne kadar sağlıklı ya da sağlıksız olmadığını incelemeye çalışıyoruz. İkinci bir adım borsa. Yani borsaya girmeye çalışmak, yani borsada yatırım yapmak isteyen küçük bir yatırımcısınız. Öyle düşünün. Küçük bir yatırımcısınız ve borsada yatırım yapmak istiyorsunuz. Enerji şirketlerini incelemeye başladınız ve enerji şirketlerinin kış aylarında hisselerinin artışa gittiğini gördünüz. Düşündünüz ve dediniz ki ben bir ay önceden bir enerji şirketini alırsam, hissesini satın alırsam kar ederim, güzel bir kar ederim ve cebime para gelir diye düşündünüz. Tebrik ederim, sizin gibi yüz binlerce insan daha düşündü bu fikri ve 2 ay öncesinden aldı. Ve yine tebrik ederim, sizin gibi düşünen yüz binlerce insan bu hisseyi 4 ay önce aldı. Ve hisse normalde kış Artmasına rağmen bir anda artışa geçti. Şimdi buradaki veri kümesi ne? Yani fala bakar gibi hissenin artışına mı baktınız? Öngöremediğiniz bir artış gerçekleşti. Buradaki veri kümesi insan psikolojisi mi? İkinci bir örnek vermek istiyorum. İkinci bir örnek de şöyle. Bir haber duydunuz. Bir A şirketi büyük bir yatırım aldığını, devasa boyutlarda bir yatırım aldığını, işte şirketin değeri 2 milyar dolarsa şirket 8 milyar dolarlık bir yatırım aldığını ve bu şirketin en kötü ihtimalle 2 sene sonra hissesinin 3 veya 4 katına katlayabileceğini düşündünüz. Ve yine tebrik ederim. Sizin gibi düşünen yüz binlerce insan aynı fikirde sizinle. Bir ay önce, yani 2 yıl öncesinden bu hisseyi aldınız. Sizin gibi düşünen insanlar da 2 yıl öncesinden bu hisseyi aldı. Ve hisse 2 yıl sonra ulaşması gereken seviyeye 3 ay içinde ulaştı. Doğru, falınızda hissenin artacağı çıkmıştı. Buradaki veri kümesine öngöremediğiniz bir artış gerçekleşti. Yani hisse 2 yıl sonra artması gerekirken, hisse kışın artması gerekirken daha erken arttı. Buradaki veri kümesi insan psikolojisi mi yoksa rasyonel bir data mı var elimizde? Devam etmek istiyorum. Bu sistemin daha kritik, yani en ince ayrıntısından biri olan bankalar. Bankalar hakkında kötü konuşulmaz. Bankalar hakkında BDDK'nın sınırlamaları vardı. Bankalar hakkında basına, siyasetçiler konuşmaya bir siyasetçinin, Türkiye'deki bir siyasetçinin konuşmasını getireceğim BDDK hakkında, bankalar hakkında videoya. Kimse bankalar hakkında kötü konuşamaz. Kimse bankalar hakkında ileri geri de konuşamaz. Ve bankalar hakkında kötü haberler de genelde çıkmaz. Peki neden? Yani bu sistemi koruyan yapı taşları, yani bu sistemin polisleri bankalar. Bankaları da koruyan devletler ve yapının kendisi. Şimdi bir A bankası düşünün. A bankasında cüzi bir miktar paranız var. 10.000 TL'niz var. Bir haber çıktı ve A bankası müşterilerine paralarını veremediğini, verme konusunda sıkıntı yaşadığını gördünüz. Normalde o para miktarı, yani 10.000 TL normalde dokunmayacaktınız. Lakin haberden sonra garanti olsun diye paranızı bankada çekmek istiyorsunuz. Ve yine tebrik ederim. Sizin gibi düşünen yüz binlerce insan daha bu bankada parasını çekmek istiyor. Ve parasını çekmeye çalıştıklarında para tabii ki de gelmeyecek. Çünkü hepimizin bildiği gibi bankalar %100 doluluk oranıyla çalışmaz. Ve banka parasını ödeyemediği için müşterilerine batma durumuna girmeye başladı. Burada şirketler, yani burada devletler bankaya müdahale etmediği takdirde banka batacak. Zaten haber çıktığı için bankanın güvensizliği hakkında, banka batmasa bile güveni azaldığı için her türlü sonuçta batışa gidecek. Yani her türlü o banka batacak. Kaçarı yok bu olan, yapacak bir şey yok. Kötü haber onun için bankalar konusunda çıkmaz.
Ki 2001 yılında Türkiye'de yaşanan kriz 24 tane bankanın batmasına neden oldu. Bu bankalar batarken aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin parası, Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomik krizi değil, yıllarca sürecek bir psikolojik yapıyı oluşturdu. Yani 24 tane banka batarken ve insanlar paralarını çekemezken bu sistem Türkiye Cumhuriyeti'ndeki insanların bankalara olan güveni sarsmasına neden oldu. Yani ufak bir haberde insanlar bankalara saldırıp paralarını çekmek isteyecek bir seviyeye getirdiniz. Bu krizin üzerinde yaklaşık 20-25 sene geçmesine rağmen halen bile Türk halkının bankalara olan güveni pek de pozitif değil. Bundandır ki bankalar konusunda, yani bankalar hakkında kötü haber çıkmaz. Gördüğünüz gibi yani borsa olsun, enflasyon olsun, bankalar olsun sistem bir şekilde korunuyor. Bir şekilde para içeride kalmaya, bir şekilde güven adı altında, iktisatçıların güven adı altında söyledikleri şeyler aslında inanç. İnancın güveni mi, güvenin inancı mı konusunu siz tartışın. Benim burada anlatmak istediğim temel yapılar bunlardı. Banka yapısı, enflasyon yapısı ve borsa yapısında temel şeyler bunlardı. Aslında bu sistem belli insan psikolojisinin inançları üzerinde ilerliyor. Yani rasyonel temeller değil de insan psikolojisinin neye inanıp neye inanmayacağı üzerinde yürüdüğünü ben burada size söylemek istiyorum. O kadar da haberlerde anlatıldığı gibi insan rasyonel bir varlıktır. Doğruyu seçenin pek de bugün artık doğru kabul edilmediğini size söylemek istiyorum. Peki sizin haberdar bile olmadan üye olduğunuz bu inanç sisteminin, bu dinin peygamberleri kimler? Ya da var mı? Varsa kim? Ya da kimler? Gelecek videolarda bu peygamberleri inceleyeceğiz. Videomu beğendiyseniz beğenmeye, kanalıma abone olmaya ve konu hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. O zaman dek görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.